Buna göre dört aylık enflasyon rakamlarının hesaplaması sonucu memur ve memur emeklileri yüzde on bir virgül seksen dört, S S K ve Bağkurlular da yüzde on virgül seksen dört oranında zammı şimdiden hak etmiş durumda. Ancak Kasım ve Aralık ayı enflasyon oranları açıklandığında maaş zam oranı da değişmiş olacak. Memur, memur emeklisi, S S K ve Bağkurluların alacağı zamlar net olarak üç Ocak iki bin yirmi üç tarihinde açıklanacak enflasyon oranıyla belirlenecek. Bu tarihten önce hesaplanan zam oranları sadece açıklandığı ay itibarıyla bilgilendirici oluyor. Memur ve memur emeklilerinin maaşları ek göstergeye bağlı olarak artış yaşayacak. Mevcut enflasyon farkı ve sözleşmeden gelen zammın yanında ek gösterge farkından dolayı da maaşlar değişecek. Emekli zammı iki bin yirmi üç Ocak ayı başında netleşecek. Aralık ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte altı aylık enflasyon farkı da belli olmuş olacak. Mevcut enflasyon farkına göre ise emekli maaşlarına zam gelecek. Peki, S S K ve Bağkur emekli zammı ne kadar, kaç T L olacak? İşte merak edilen güncel rakamlar. Emekli zammı üç Ocak'ta açıklanacak Aralık ayı enflasyon oranlarının açıklanmasının ardından kesinleşecek. Kasım ayı enflasyon oranlarının açıklanmasının ardından uzmanlar tarafından hesaplandı. Peki, memur S G K ve Bağkur emekli maaşları ne kadar, kaç T L olacak? İşte merak edilip araştırılan detaylar. Kabine toplantısının ardından kamera karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeme dair birçok konuya değindi.